Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizinle cadılık nedir, nasıl cadı olunur, cadılık bir din midir, cadı olmak için neler yapılmalıdır, cadılık doğuştan gelen bir olay mıdır gibi soruları yanıtlayacağız ve cadılık hakkında sohbet edeceğiz. Ama videomuzun asıl konusu nasıl cadı olunabileceği hakkında olacak. Uzatmadan konumuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle cadılık nedir? Bunun hakkında biraz konuşalım. Cadılık dediğimiz şey aslında doğanın güçleri sayesinde onu kullanarak evreni keşfetme sanatıdır. Cadılar çarptırılmadan ya da daha doğrusu ötekileştirilmeden önce doğanın bekçisi, koruyucusu anlamına geliyordu. Cadılar doğayı esas alır, bilgeliğinden yararlanır, ona saygı duyar ve onun sayesinde kendini geliştirir ve keşfederler. Doğayla iletişim halinde bulunurlar. Bunun için de dört elementten faydalanırlar. Yani cadılık neredeyse doğa demektir. Birbirinden asla kopamazlar. Peki cadılık bir din midir? Cadılık bir din kesinlikle değildir. Cadılık bir yaşam tarzıdır. Cadılar doğaya saygı duyan, onun bilgilerinden yararlanarak kendilerini keşfeden kimselerdir. Eğer bu bir inanç halinde ise bu Wiccanlıktır. Yani Müslüman bir cadı ya da Hristiyan bir cadı da olabilir. Tabii ki Müslüman cadı olmaz diyen arkadaşlarım olacaktır. Ama cadı olmak sadece büyü yapmaktan ibaret değildir. Yani büyü yapmayan bir cadı da olabilir. Cadılıkla Müslümanlığın karşı karşıya geldiği başka bir nokta olduğunu da düşünmüyorum. Bu nedenle Müslüman bir insan da cadı olabilir. Başka bir aklımıza takılan nokta ise cadılık doğuştan gelen ve köklerimizde olmasıyla başarı sağlayabileceğimiz bir durum mudur? Daha doğrusu cadılık doğuştan mı gelir? Evet arkadaşlar, cadılık doğuştan gelen bir durumdur. Fakat doğuştan bir cadı olmayan insan da başarılı olabilir. Çeşitli enerji teknikleriyle, ritüel, büyü çalışmalarıyla da cadı olunabilir. Doğuştan cadı olan kişiler sadece büyü, ritüel, enerji yani cadılıkla ilgili her türlü alanda daha etkili olurlar. Daha güçlüdürler, majikal konularda daha yetenekli kişiler de diyebiliriz. Peki arkadaşlar, cadı olmak için neler yapılmalı? Aslında cadı olmak için öncelikle bir uygulama değil de ruhsal açıdan bir şeyler yapmalıyız. Genellikle filmlerden, dizilerden görüp cadılığı basit bir şey olarak görüyoruz. Ama kesinlikle değil arkadaşlar. Başlangıçta kararlı olduğunuzdan emin olmalı, bunu gerçekleştirebileceğinize inanmalı, gerçekten bunu yapmak istediğinizi düşünüyor musunuz? Yoksa sadece filmlerden ve dizilerden etkilenip mi adım atacaksınız? Filmlerden, dizilerden özenmek kötü bir şey olduğundan söylemiyorum arkadaşlar. Genelde herkesin serüveni böyle başlamıştır. Fakat başlama sebebiniz bu olsa da ilerideki uygulamalı durumları yapabilecek miyiz? Çünkü cadılık parmak şıklatmakla büyü yapabilmek ya da büyüleri kolayca okuyup yapabilmekten mi ibarettir? Kesinlikle değildir. Öncelikle kararlılık gerektirir. Çünkü bu bir süreçtir.
Bilgi toplama aşamasına girmelisiniz. Kristallerin özelliklerini bilmeli, hangi büyü için hangi saatler ya da günler uygundur. Daha sonra zamanla öğrenebilecek şeyler tütsülerin özellikleridir. Daha sonra altar oluşturulmalı. Altar ne demek bilmiyorsanız kısaca bahsedelim. Altar, cadıların büyü ve ritüellerde kullandığı, eli ve kolu gibi sürekli kullanım alanı olan eşyaların toplu halidir. Örneğin kazan, kadeh, çeşitli renklerde mumlar, asa ya da değnek ve atem gibi. Bunlar yavaş yavaş oluşturulabilir. Arkadaşlar, maddi açıdan bir anda kendinizi sıkıntıya sokmayın. Parça parça oluşturabilirsiniz. Ek olarak altarınızı gizli tutmaya özen gösterin. Kimsenin dokunmamasını sağlayın. Bunun birçok sebebi var arkadaşlar. Ama bir insanın dokunmasıyla bile her türlü enerjiler size ya da sunağınıza geçer. Gizli tutmak en iyisidir. Şimdi temelde yapılması gereken şeylerden bahsedelim. Kısaca bahsedeceğim arkadaşlar. Çünkü uzun uzun anlatmaya kalkarsam video çok uzar. Sizi sıkmadan kısaca bahsetmeye çalışacağım. Arkadaşlar, öncelikle elementlerle bütünleşmelisiniz. Doğaya saygı duyun, iç ve dış dengenizi sağlayın. Olabildiğince doğayla iletişim halinde olun. Doğada vakit geçirin. Meditasyon yapmaya çalışın. Hatta mümkünse meditasyonlarınızı doğada yapmaya çalışın. İkinci madde ise çember açmak arkadaşlar. Bir cadı çember açmayı çok iyi şekilde bilmelidir. Çember açmanın önemi şudur arkadaşlar. Büyü yapılacak alanı negatif enerjilerden korumak ve negatif varlıklardan uzaklaştırmaktır. Çember açma diye söz etsem de çember açma ritüeli olarak da geçer. Kanalımda çember açma hakkında bir video var. Eğer nasıl çember açılır bilmiyorsanız sağ üst köşeden tıklayarak videomu izleyebilirsiniz. Üçüncü bölüm ise adama. Kendinizi cadılığa adamak için adama ritüeli yapmalısınız. Bu yapılan ritüel sizi cadı yapmaz. Sadece cadılığa kapı açmak demektir. Bunu yaptıktan sonra kendinizi geliştirmek size kalmıştır. Dördüncü madde: altar kutsama. Altar kutsama şu sebeple önemlidir arkadaşlar. Negatif enerjilerden arındırır ve ritüellerin ya da büyülerin daha iyi olmasını sağlar. Ek olarak kutsadığınız altarlarınıza daha önce de söylediğim gibi kimsenin dokunmamasını sağlayın ve gün ışığı almayacak şekilde saklayın. Beşinci büyü alıştırmalarına geçiş. Büyü yapmak zorunda değilsiniz. Fakat eğer büyü yapacaksanız aceleci olmayın ve zor karmaşık büyüleri uygulamaya çalışmayın. Küçük alıştırmalar, uygulamalar yaparak başlayabilirsiniz. Altıncı ve sonuncu maddemiz ise kendi büyülerinizi oluşturma. Bunu yapmak oldukça uzun zaman alacaktır. Uzun bilgi birikimi ve uygulama, pratikler sonucunda ulaşılabilir bir noktadır. Bunun için ayın evrelerinden ve daha birçok etkenden haberdar olunması gerekir. Örneğin büyünüzü oluşturdunuz, kristaller, tütsülerle arındırma gibi etkenleri sağladınız. Fakat ayın hangi zamanda büyüyü uygulamak doğru olur bilmelisiniz.
Tabii yazılı bir metinden, kitaptan da alıntı olmadığı için büyünüzü ne zaman uygulayacağınızı bilmiyorsunuz. Cadılık basit bir kelime gibi büyü yapmaktan ibaret gelebilir. Fakat bu etkenler çok önemlidir. Herkes büyü yapabilir ama herkes etkili bir büyü yapamaz. Doğru tarif ve saatleri bilmek, ayın evrelerinden haberdar olmak, büyü ve ritüellerde kullanacağınız bitkileri, eşyaları toplamak, emek ve biraz da para ister. Eğer İzmir, İstanbul tarzı bir yerde yaşamıyorsanız ritüel malzemelerine ya da büyü malzemelerine erişmek zor olabilir. Tabii evde bazı malzemeleri kendiniz üretebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin büyü ve ritüellerde negatif enerjilerden uzaklaşmak amacıyla kullanılan siyah tuz gibi. Yapımı çok kolay ve erişilebilecek bitkilerden, malzemelerden oluşan bir tarifi var. Kısaca adaçayı, biberiye, karabiber, kaya tuzu ya da deniz tuzu gibi maddelerle karışım hazırlanır. İsteğe bağlı olarak salyangoz kabuğu ve mür reçinesi de eklenebilir. Sizin tercihinize kalmış bir durum arkadaşlar. Videom bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone olmadıysanız olursanız çok sevinirim. Ek olarak cadılık hakkında videolar izlemekten hoşlanıyorsanız lütfen bana bildirin arkadaşlar. Video istek, fikir ve önerilerinizi bekliyorum. Bana Gmail hesabımdan ya da yorumlardan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın, ışıkla kalın.